Arkadan biri saldırmıyor.
Elektroşok yok muymuş? Bir tane ateş etseler bitti işte. Götüne girer.
Ben! Ya içeri gel. İçeri geç, içeri geç, ateş edecek. İçeri geç. Hayır, geç içeri.
Arkası kalmadı.
Ne oldu?
Semtimizin güzel çocuklarından bir tanesi. Neden bugün böyle bir olay olduğunu bilmiyoruz ama aslına bakacak olursanız semtte duyduğumuz birkaç gün öncesi polis memur arkadaşlarımızın ters kelepçe takıp suratına tekme attığını söyleyerekten burada birkaç günden beridir polis arkadaşlarımızı sürekli çevirip durmaktaydı kendisi. Neden böyle bir şey yapmak istedi tekrardan onu anlayabilmiş değilim ama.
Siz ne gördünüz abi?
Benim gördüğümse bugün gün içerisinde gelip buraya birkaç saat öncesi giden birçok memuru bağırıp çağırıp vatandaşlara saldırarak eline satırlı memuru çağırın, memuru çağırın demesiydi. Ama lakin dediğim gibi semtimizin gerçekten çok sevimli, çok sevilen gençlerinden bir tanesi. Neden bunun olduğunu, neden polislere bir karşı cephe aldığını kendi başına anlayabilmiş değilim.